Ve bugün sizlerle birlikte iki D GeoGuessr oynuyor. Ya siktir git, en iyisini biliyor musun? Ahtum bugünkü dersimizi al.
Indian. Indian.
Var bura nere ama?
Indian geldi. Oğlum bu
Ye. Körfez.
Antalya Kaş yolu.
Ya siktir git, kaş yolu ne ama?
Antalya Kaş yolu.
Kanka Körfez gibi bir yer lazım böyle ucuz denize açılan.
Oğlum yerde Uludağ şişesi var.
Ne, ciddi mi?
Şaka lan şaka.
Ya ama Türkiye'ye çok benziyor.
Kanka ben şuraya bastım o zaman.
Ben buraya kanka ne derim biliyor musun? Körfez'e,
Tekirova, Tekirova plajına bastım ama.
Körfez gibi böyle İzmit olabilir mi lan?
Cemil olabilir mi? Cemil.
A şey şey Ballı Bekir evini seçeyim mi? Ali Kaya Fatih. Burası kanka, ben Ballı Bekir evini diyorum.
Olur ama ya. Indian'lara daha yakınız.
Onun onun kanka. Burayı biz nereden bilelim? Vitenu. Türkiye burası. Değil. Huyelili, huyelili.
Nerede? Katar. E, tamam.
Ben biliyorum.
Katar'ın neresi şimdi? Katar'ın tam burası. Milimetrik atayım mı?
Katar. Katar'ım oğlum bak Doha'da. Şurası. Bak ben stadyum biliyorum. Parkmış lan bu.
Milimetrik çıkmazsa.
Şurası bence. Al. Az. Ha yakınmış ama.
Eee!
Adam nereyi seçmiş çok merak. <laughs> Kafasını siktiğim ya. Metropol. Aa, Pol ne? Aha. Dön dön. Aa yerde bir tabela var.
Bura nere lan?
Ragodak Kar Şiki Dağlar. Cenderme cenderme.
Bura nere amına koyayım? Tam Indianlık bir yer ama.
Evet oğlum bura Türkiye'yi anımsatıyor.
Oha ya!
Ama böyle çok saçma böyle Fransa'nın güneydoğu.
Bir dakika ben bir sessize alsam bir
Bloemfontein, Blomete, Vogel. Hareketi karşını aramıza seni şöyle alalım sikir yatımıza.
Ne diyor?
Ama doğu, güneş doğudaysa biz bence şuradayız.
Batılı.
Ciddi mi? Öyle mi oluyor?
<clears throat> Neyse. Ne öyle ama neyse.
Doğuda güneş batıdan mı doğuyor?
Bu soru beni düşündürdü.
Güneş batıdan doğuyor. Avrupa'da kıyamet kopuyor şu an.
Yok Almanı ya.
Güneş doğudaysa demek ki doğudayız.
Abi ben anlamadım.
<laughs>
Bence bu arada neredeyiz biliyor musun?
Güneş.
Ee,
O piti piti attım Ananın ama siktir git, bunu nereden biliyorsun?
Depois da meia-noite você tá na sua, tá na sua.
Ding dong eat it up.
Eat it well and mix it up.
Mbappe hız, ileride tabela var.
Hello. M
İleride tabela var.
Bas abi, bas abi, bas abi, bas. Bas gidelim abi.
O Rusya. Attım gitti. Hocam Aykut uç kemirdi.
Salak salak konuşma be.
Finlandiya burası. Nerede Finlandiya'yı göster bir ilk önce. Sadece bir şartla. Finlandiya nerede? Finlandiya nerede?
Ya işaretledim ya. Tamam ben yakınım, rahat. <laughs> Adamlar Amerika seçmiş. Ya da değilmiş oğlum. Sen nasıl bilmiyorsun? Almanya çıktı.
Almanya çıkmadı. Geri zekalı.
Siktir.
Polonya'nın yanı Almanya mı oluyor?
Geguzines. Geguzines. Bura nere ama? Ezibuje minnette. Siktir lan.
İspanya.
Ali Gotti.
Bak abi vallahi bakmadım. Büyük bir tahmin. İspanya diyorum.
Ben neresi diyorum biliyor musun?
Vallahi içimden geldi.
Astır gitti, astır gitti, astır.
Ormanlık alanları.
Benim içimden ne geliyor biliyor musun?
Benim içimden tam şurası geldi, bastım bile.
Benim içimden neresi geliyor biliyor musun?
Bak benim taktiğim hızlı basıp onları stres etmek, tamam mı?
Şurası. Lüksemburg'la şey sınırı. Emir sen nerede yaşıyordun lan? İşte S G hile kanka bunlar.
Hile, hile kesin hile. Amına kodum orospu çocuk.
Aa Konstant.
Devam edelim.
Emir sen burada mı yaşıyorsun?
Evet. De konumumu verme ama zaten çok küçük bir şehir, gelir bulurlar beni.
<laughs> Ciddi mi?
Takipçileri. Baştan kapıyı.
Hırsız, kapıyı açar mısınız?
Oğlum yok, Almanya'dan takipçimiz olacak kadar büyümedik ya daha dur.
Kanka hadi ya. Tekrar oyna hadi. İşte bu video patlıyor, viral oluyor oğlum, çok iyi oluyor.
Allah'ım sen nasıl iyi be.
Nasip de varsa.
İki tane Rus, bir tanesinin beyaz donu var.
Ee, aa iki tane Rus. Biz bu Rusları genellikle sikiyoruz biliyorsun değil mi?
Aynen. Sonra da kır alfabesi geldiğinde otuz bir yediriyorlar bize.
Rus Play Park. Kesin İngiltere.
Ay siktir.
Başka şansı yok kanka, İngiltere.
Ben buraya ben buraya
İngiltere Street amına koyayım. Hollandalı. Al.
Verstappen nereli? Belçika'ymış. Sen de yanlış biliyorsun ama.
Kafanı sikeyim Emir ya.
Hollandalı. Belçika doğumlu ama Hollanda asıllı.
Diyor ki ya amına çak.
Biliyorum. Hatta Hazet'te doğdu amına koyayım.
Hazard Belçika'da.
Biliyorum amına koyayım. Ama çocuk şey kökenli. Annesi babası Hollandalı adamın.
Tut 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 tut. Niye F bir takipçisi sensin? Charles Leclerc. Sen Charles Leclerc'i biliyor musun Leclerc?
Charles Leclerc. Onu ben sana öğreteceğim. Kaç yazıyor?
Yo, Klein Arendes.
Aa bu şey. Şey hayır hayır Hollandaca yazıyor. Alex Kral görmedim. Hollandaca, Belçika ve Hollanda. Birini seç.
Ben Hollanda'yı seçtim.
E bu arada yanlış biliyor olabilirim çünkü Hollandaca bilmiyorum.
<laughs>
Evet, evet.
Hollanda'nın en kıyı köşesini seçtim. Emir kafanı sikeyim senin ya.
Oh siktir. Kanka Güney Afrika çok dili benzer şeyler kanka.
Lan siktir ki Güney Afrika'yla. <laughs> Adamı tam...
<laughs> Ama valla şaka yapmıyorum, ciddi anlamda benziyor harfleri harfleri. Yemin ediyorum.
Aa Latin, Latin alfabesi <laughs> kullanıyorlar.
Hocam ben salağım, ne yapabilirim?
Dur lan, Latin alfabesiydi değil mi lan?
Hayır kanka.
O Latin alfabesi.
Strat mutrat falan vallahi benziyor. Bak bana hak vereceklerdir eğer bu video patlarsa.
Latin alfabesi.
Oğlum Jumbo bira reklamı var. Burası neresi ya?
Anam. <laughs> Kanka burası neresi biliyor musun? La orijinal.
Kral. Oğlum bu Bozova lan.
Tabela gördün mü? Bir tane.
Antalya'daki Bozova köyü lan bu.
Kanka bir tane tabela gördün mü?
Hayır.
Ben gördüm.
Hani nerede? Göstersene.
Ne yazıyordu?
At Güney Afrika'ya. Ben Nijerya'ya basıyorum. Sen Güney Afrika'ya bas. Güney Amerika'ya. Bak işaret.
Ya ne? Güney Amerika'ya mı?
Evet.
Ha.
Tamam. Sen daşşaklarınla.
Çok hata. Aynen Türkiye kanka. Aynen Türkiye'de.
Bizim Malezya.
Suzuki.
Suzuki.
Burası.
Japonya.
Evet. Japonya'nın neresi? Biraz oraya araştıralım. Sonra hemen işaretleyelim birader.
Osaka.
Hatta ben Japonya'yı konuma getireyim.
Japonları çok sevdiğimden biliyorum. Burası Osaka. Osaka çıkmazsa götümden siksinler.
Hayır. Şurası.
Ha siktir. Ah! Ah!
<laughs> Ne oldu lan?
Ah! Ah!
Nikolay sana koymak ne kolay.
Nedir lan o?
Nece, nece yazdığına bakmam lazım.
Katedral.
Nece yazdığına bakmam lazım.
Das ist einen Hitler yazıyor.
Oğlum kocaman orada kocaman o Fransa bayrağı var ya.
Ben yan ben kanka Polonya attım. Fransa! Bas Fransa'ya.
Bunlar kafası gidik, senin hepten gidik.
Aynen. Kanka ben bastım. Ben oğlum ben nasıl? Ben bastım. Ben bastım.
Sokvi Step Vozborini.
Burası kesin Balkan ülkesi kanka.
Nereden? Bak bura nere biliyor musun? O Romanya.
Romania. You know this?
No, how is it?
Yerli yerli yerli.
Hollanda'yı siksinler. Bura Romanya.
Soha ne diyor?
Eğer Hollanda değil, evet. Rom Made in Romania. You know this?
Sırpça oğlum bu. Ben Sırpça biliyorum. Diksakıya, Lıkıçanta, Yukita, Emir'in götünü sikin dakada.
Aa ne diyor? Chat ne diyor ya?
Emir canımıza ver.
Senin ananı sikeyim.
Ben bir şey yapmadım. <laughs> Adamlar Polonyaca biliyormuş.
<laughs> Hayır, şey ama.
Tahan mı? Oğlum bir dakika. Vaka vaka mı?
Taliban yeri mi bura? Bu ne lan?
Vava Trading.
Bir dakika.
Utakana keselata. <laughs> Bırakın bu ne? Jeran tut. Jeran tut. Nerede lan bura? Malezya. Oo! Oo! <laughs> Girdi mi lan? Orospu girdi mi?
Babamla konuşuyorum ve sen bana bağırarak girdi mi diyorsun?
Kanka ama kazandık. <laughs> Emir.
Ne?
Kızgın değilsin değil mi?
Kızgınım. Hayır.
Kanka bura Türkiye çıktı. <laughs> Has siktir bu.
Ya hayır, Türkiye falan.
Konya! Türkiye!
Gerçi iki K B yazıyor amına
Hocam ben salağım, ne yapabilirim? Demiş. Bu, bu soru beni düşündürdü.
koyayım. Her yerde iki K B. Ama bakayım. Grotte, Limonata, Kuko yazıyor ve sen buna Türkiye mi diyorsun?
Hocam ben salağım, ne yapabilirim?
Kanka Konya.
<laughs> Senin öyle mi?
<laughs> Konya kanka. Ristorante Tobia. Arama yok mu? Ristorante Tobia.
Tamam kanka, buldum.
Neresi? Emir bas. Neresi?
Milimetrik.
Benim benim. Ee, oha. <laughs> Abi.
<laughs>
Kanka özür dileyebiliyor muyuz karşıya? Takım değil.
Dileyemiyoruz.
Herkes. Aga özür dileriz. Valla.
Hile açık kalmış.
Oğlum burada Los Angeles yazıyor ama İspanyolca yazıyor. Abi ben anlamadım.
Özür dilerim valla.
Sıkıntı yok kardeşim ya. Yeter ki sen.
Av Ricardo Vicuna. Ene Ene Keha.
İdunna huylar geldi yine ya.
Yoduna W Lucio Pas.
Oğlum bir sürü tabela var. Dikkat dikkat diye. Bu kadar mı tehlikeli yer burası ya? Hayır, ne kadar tehlikeli olabilirsin ki?
Neresi biliyor musun burası?
Burası Antalya Kaş yolu, dünyanın en tehlikeli yolu.
Oha ya.
Yok.
Ne yok? Ne o zaman?
Bak işaretlediğim yer.
İşaretlediğin yer milimetrik atacaksın.
Yani
Ben buraya bastım. Ben baş kaldırıyorum.
olabildiğince en milimetreyi bu. Bulamadım çünkü. Mafika diye bir yer. Al sana böyle çakarlar.
Milimetrik değil. Ee, bu on altı metrelik kanka.
altmış Sert.
Sayılmaz.
<laughs> Durmuyor diyor lan burada.
Dur. Dur bir dakika. Adam ol desem.
Baştan geriye sayıyor, sırtımda hançer, gözlerimde kan.
Kan gitti bak yarına dolan. Burası Ermeni. Burası. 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 Burası Ermenistan. Çabuk çabuk.
Emir, Emir son beş, son dört, son üç, son iki.
Yapacak bir şey yok. Şimdi Tayland'mış burası bu arada. <laughs>
Ben yakın basmışım da yani yine de canım.
Tay Kanka yani Tayland'mış dedim ben ama çok chat cevap verdi. ChatGPT.
Oğlum yazılı.
Yo, sayılar ters değil. Demek ki böyle bir dil, dil var kanka. <laughs> Orası bir dil ya.
Kanka ters yazı dili mi var? Amına koyayım. Ya siktir git, burayı bulan kanka.
Amına koy.
<clears throat> Burayı bulan ya kanka otomatik ChatGPT analiz hilesi var ya da başka bir şey.
Yine Tayland dedi. Bakalım güvenebilecek miyiz?
Attım bir yere. Attım tutarsa.
Nasip de varsa.
Anne.
Sol mu ora kafasını çaktı.
Tayland. Aa, yakınım. Yakını. Değil. Yakınım.
Aynı aslında.
Evet. on altı derece açım.
Kanka burası Grove Street.
Terter anladı amına koyayım.
Grove Street.
Bura, bura, ora nere?
Los Angeles'ta olması lazım.
Yok be, burası Amerika, Amerika'daki Michael'ın evi değil mi oğlum?
Grove Street burası. Konuşma. Grove Street.
Amerika'daki Michael'ın evi ya. Grove Street. Aynen kanka, inandım.
O Milli Piyango reklamı var. Abi kaç
Almanca olmadığına eminiz.
Paya Hamibum. Paya Hamibum. Max Verstappen.
Monaco Pit yazıyor. Monaco Pit yazıyor oğlum. Monaco pitinde oynuyor çünkü. En iyi yaptığı yarışlardan biri Endonezya burası.
Nereye Endonezya?
Endonezya neresi?
Ben bastım. Şurası Endonezya.
Evet tamam. Yine
Vereceğim iPhone'un amına kodumun malı ya.
Ki Fransızca konuşan ülkelerden biri olduğunu düşünüyorum diyor. Kim Fransızca konuşuyor? Senegal konuşuyor. Doğru kanka. Bence milimetrik burada ya.
Diye ama diyor. Ya Emir bir erken durmasan. Onun sikeyim ben milimetrik attım.
Ey, ey, ikimiz de milimetrik attık dostum.
Milimetrik attım. Ben milimetrik attım.
Yalnız bu, yalnız bu milimetrik sayılmaz.
Siktir lan. Siktir git.
Oo, alt F dördü bas.
Burada bitiriyoruz. Hileyle dolu bir tane videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür etmiyoruz. Sonraki videolarda görüşmemek üzere. Kendinize hiç iyi yani kendiniz, siz kendinize iyi bakın. Ben kendime iyi bakmayacağım.